Herkese merhabalar. Bugün Osmanlı ordusunda kullanılan iki çeşit Martini'den konuşmaya çalışacağım. Böyle doğaçlama gideceğim, bakalım nereye kadar gideceğiz. İlki şu anda elimde gördüğünüz 11.43 mm büyük çaplı Martini de denilen bildiğimiz Osmanlı Martinisi. Osmanlı'nın tüfeklerini yapan Amerika'daki Providence Tool Company Henry adını kullanamıyor. Peabody Martini diyor. İngiltere'de Martini Henry'leri yapanlar Peabody adını kullanamıyor. Onlar da Martini Henry diyor falan. Ama işte bir sürü bu arada davalar oluyor. Patent davaları, şunlar bunlar. Fakat bu tüfekler hepsi Peabody Martini Henry. Onu söyleyeyim dedim. Ha, ne anlama geliyor onu da söyleyelim. Peabody buradaki mekanizmanın mucidi. Martini bu mekanizmayı biraz daha ilerleten İsviçreli bir mühendis, bir mucit. O da onun patenti. Henry de yeni yiv ses sistemini icat eden mühendisin adı. So Peabody Martini Henry oluyor bu. Şimdi Osmanlı Devleti 1870'li yılların başında işte kuyruktan dolma modern tüfek arayışına giriyor. Daha önce Amerika'dan bu Enfield ve Springfield tüfeklerini ithal ediyorlar. Bunlar ağızdan dolma yivli tüfekler. Bunlar Snyder sistemine, yani kuyruktan dolma sisteme çevriliyor. Fakat daha yani sıfırdan kuyruktan dolma olarak tasarlanmış tüfek arıyorlar. O arada İngiliz ordusu Martini Henry'leri kullanıyor. Mısır Hidivi 50 bin tane Martini Henry gönderiyor. Padişah bunu çok beğeniyor, Abdülaziz, ve de Martini Henry siparişi vermeye karar veriyor. Ve nereye siparişi vereceklerini düşünürken o arada Amerika'daki iç savaş yeni bitmiş. Providence Tool Company diye bir firma var. Bunlar iç savaşta silah üreticisi. İç savaş bitince tabii işsiz kalıyorlar. Dikiş makinesi falan üretmeye başlıyorlar. Bunlar devreye giriyor. Biz bunları yaparız diyorlar. Zaten biz Peabody'nin tüfeklerini üretiyoruz diyorlar. Ve Osmanlı İmparatorluğu'ndan kontratı alıyorlar. 500 bin tüfeklik bir kontrat. Bu Amerika tarihinde o güne kadar alınmış en büyük silah kontratı. Yani Amerika tarihinde yabancı bir ülkeden alınmış en büyük silah kontratı. Ve bu Martini'leri üretmeye başlıyorlar Osmanlı İmparatorluğu için. Yani bu Martini'lerin üretim hikayesi bir yılan hikayesi gibi, şöyle öyle söyleyelim. Para sorunundan dolayı işte Paralar gecikiyor, ödemeler yapılamıyor Osmanlı İmparatorluğu tarafından. Providence Tool Company firması siparişleri göndermiyor. Tabii yani 500 bin tüfeğin hepsi birden pat diye gönderilmiyor. Bunlar peyderpey işte ilk 50 bin, ilk 100 bin, ilk 150 bin, 200 bin her neyse. Yani bir yılan hikayesi, böyle hiçbir şey bu ödeme ve tüfeklerin nakliyesi konusunda pürüzsüz gitmiyor. Yani sonuçta 500 bin tüfek geliyor ama bir sürü sıkıntı oluyor. İşte Providence Tool Company gidip bankalardan kredi almak zorunda kalıyor vesaire vesaire ve yani velhasılı kelam zaten siparişin üretimi 1879 gibi bitecek ve o tarihte siparişler 500 bin tüfek gönderilmiş olacak ve de Providence Tool Company de iflasını ilan edecek. Yani Osmanlı tüfeklerini alacak, parasını ödeyecek ama o arada o kadar sıkıntılar olacak ki ödemelerden dolayı, faizlerden dolayı, bankalar şunlar bunlar derken Providence Tool Company şirketi de iflas edecek. Şimdi o arada ne oluyor? İşte Osmanlı İmparatorluğu bu 500 bin tane Martini'yi alıyor. 93 Harbi çıkıyor. 1877-78 Ruslarla orada Osmanlı İmparatorluğu büyük bir hezimete uğruyor. Ağır yenilgi alıyor. Birçok Martini orada kaybediliyor. Plevne'de Martinler bir efsane yazacak. Dediğimiz gibi Osman Nuri Paşa ve subayları bu tüfeklerin, yeni teknoloji ürünü bu tüfeklerin nasıl kullanılması gerektiğini gayet iyi anlıyorlar ve taktiklerini ona göre kuruyorlar. Karşı tarafta hala bu, yani yeni teknolojiye alışmamış şekilde Napolyonik tarzda hücuma geçince onlar da hezimet üstüne hezimet alıyor. Hatta bu Plevne mücadelesinde işte Plevne gecikmesi denir. Bu geciktirme sayesinde Osmanlı İmparatorluğu da kurtuluyor. İşte Abdülhamit İngiltere'den yardım istiyor. İngiliz gemileri geliyor. Rusların İstanbul'a girmesine mani oluyor vesaire. O tarihin diğer konusu. Bu Martinlerin tabii üretimi Amerika'da, Connecticut'ta, Providence Tool Company'de yıllar sürüyor. Bir Osmanlı heyeti var orada. Osmanlı Devleti'nden giden subaylar var veyahut imalat-ı harbiyeciler var. Silahların kontrolü, teslim alınması vesaire için. Onların da yani çok maceralı bir hayatı oluyor orada. Bir sürü başları dertlere giriyor, bir sürü maceralar yaşıyorlar, sıkıntılar çekiyorlar. Bazıları pek uslu da durmuyor. Kanalda bir video olacak. Martinlerin Yaramaz Çocukları galiba adını koymuştum ona. Onu da bırakırım buraya. Arzu eden oradan bakabilir. Velhasılı kelam, 1880 yılına gelindiğinde İstanbul'da bunları üretmeye başlıyorlar. Benim tahminim 10 binin altında toplam üretilen bir sayı. Yani Amerika'dan 500 bin aldıklarını düşünürseniz hani 10 bin çok böyle bir büyük bir sayı değil. Bir iki tane fotoğraf olacak bu Martini üretimini sırasında çekilmiş İstanbul'da İmalat-ı Harbiye'de. Onları bulursam ekrana koyarım. Eğer ekranda fotoğrafları görüyorsanız biliniz ki bulmuşum. Bu tüfek benim tahminim, yani şu elimde tuttuğum tüfek benim tahminim bu İstanbul üretimi bir Martini Henry. Yani Peabody Martini Henry. Birçok uzmana sordum bugüne kadar. Çünkü neden diyeceksiniz? Şey üretimi değil. Amerikan Providence Tool Company üretimi değil. O kesin. Üzerinde Providence Tool Company'nin damgaları yok. Zaten finishlerden de biraz belli oluyor. Hatlar biraz daha keskin değil. Fakat tuğra var üzerinde. Burada tuğra var. Yani resmi üretilmiş bir tüfek. Seri numarası var. Seri numarası 4 haneli. Yani o yüzden diyorum herhalde en fazla 10.000 tane üretilmiş muhtemelen. Ve işte bir takım başka kontrol damgaları vesaire var. Birçok Martini uzmanına diyelim sordum bugüne kadar. Kimse kesin bir şey söyleyemedi. Yani bu şurada yapılmıştır, burada yapılmıştır diyemedi. O yüzden benim tahminim, yani aklıma başka bir şey gelmiyor. İstanbul'da yapıldığını tahmin ediyorum bunun. Artık İstanbul'da müzelerde falan bir tane örneğini bir yerlerden bulursak karşılaştırıp öğrenirim orada mı yapılmış, yapılmamış diye. Bu 11.43 milimetrelik bu elimde gördüğünüz Martini'nin hikayesi aşağı yukarı bu. Peki şimdi 1880'lerde de işte üretildi. Yani elde tabii hala var. Yani bu 93 Harbi'nde hepsi kaptırıldı değil. Fakat 1880'lerde tüfek teknolojisinde büyük gelişmeler oluyor. Yani devrim niteliğinde gelişmeler oluyor. İlk bir tanesi 1880'lerin ortalarında tüfeklere artık şarjör takılmaya başlıyor bir şekilde. Yani bunlar genelde önce boru şarjörü olarak başlıyor burada. Osmanlı'nın Mavzer'den aldığı ilk silah model 1887. Böyle bir tüfek, bir boru tipi şarjör var. Burada 8 tane mermi konulabiliyor. Yani ben onlara şey diyorum, 8-9 atım avantajlı tek atımlık tüfek. Ama yine de tabii büyük bir devrim. Çünkü artık o noktada insanlar anlıyor ki ya tamam artık demek ki biz çok atımlı tüfeklere geçmemiz lazım. Ve bunun çeşitli modelleri artık çıkmaya başlıyor. Yani sırf boru tipi değil, başka şeyler de çıkmaya başlıyor. Orada bu zaten bu tek atımlı tüfekler tabii artık çağ dışı oluyor bu büyük devrim sayesinde. Tam o iş bitmeden 1886'da Lebel firması, hadi 1890 diyelim ona, 1888, yani 1885 ile 1890 arası bir büyük devrim daha oluyor. O da ne? Dumansız baruta geçiliyor. Yani yüksek, büyük kalibreli fişeklerden daha küçük kalibreli fişeklere geçiliyor ve de kara barut değil artık dumansız barut kullanılmaya başlıyor. O da bir önceki bütün kara barutlu tüfekleri devre dışı bırakıyor. Yani ne oluyor? Sonuçta bu Martini çifte kavrulmuş şekilde teknolojisi eskimiş oluyor. Yani hem tek atımlık olduğu için hem de kara barutlu olduğu için bunun teknolojisi artık bitmiş oluyor. Yani bunları daha muharebeye pek girmeyecek geri hizmet, belki jandarma falan o tip kişilere vermeye başlıyorlar bu tüfekleri. 1880'ler itibarı ile. Bu tüfeğin bir atış videosu olacaktı. Eğer videoyu izlediyseniz veya izleyecekseniz artık hangi araya onu editleyeceğimi bilmiyorum. Bilin ki o bu tüfek tarafından atılan bir video. Yani bizzat bu tüfek. Benim arkadaşım Matt attı onu. Ben değilim orada ateş eden. Bu Martini'ye ait 11.43 milimetrelik mühimmat. Bu da Osmanlı İmparatorluğu'nun kullanmaya başlayacağı 7.65 milimetrelik Mavzer mühimmatı. 7.65 milimetre. Şimdi böyle bunları yan yana koyduğumuz zaman yani şu hani böyle daha bir kallavi duruyor, daha bir top mermisi gibi duruyor şeye kıyasla. 7.65 Mavzer'e kıyasla. Fakat bu kara barut olduğu için bu fişekten çok daha güçsüz. Bir başka önemli özelliği de kara barut duman yapıyor. Yani ateş ettiği anda asker nerede olduğu belli. Yani kamuflaj mamuflaj para etmiyor o noktadan sonra kara barutla ateş ettiğiniz zaman. Dumansız barut da böyle değil. Dumansız barut bir kere namludan çıkış hızı çok fazla. Hedefte yaptığı tahribat çok daha fazla. Yani mermi çekirdeği daha küçük olmasına rağmen hedefte yaptığı tahribat çok daha fazla. 1890 yılında Osmanlı İmparatorluğu ilk dumansız barutlu mavzerini alıyor. Model 1890 ve daha sonra bu minvalde devam ediyor. 800 bin tane dumansız barutlu mavzer tüfeği satın alınıyor Almanya'dan İşte 5-6 yıllarına kadar. Fakat bu sayıyı arttırmak istiyorlar. Yani 200 bin tane daha olması gerektiği söyleniyor 1900'lerin başından beri. Tabii bu para, bütçe var yok vesaire. 1900'lerin başında bir İmalat-ı Harbiye, bu arada İmalat-ı Harbiye deyip duruyorum. O zamanki adı, resmi adı İmalat-ı Harbiye değil, bildiğim kadarıyla Tophane-i Amire. Sonuçta aynı müessese, yani İmalat-ı Harbiye deyince anlayın ki Tophane-i Amire'den bahsediyorum. Şimdi Bertiye Paşa diye bir çalışanı var Tophane-i Amire'nin. Bertiye Paşa diyor ki biz bu Martinleri alalım, bu mühimmatı değil de şu mühimmatı atacak şekilde değiştirelim. Bir çalışma yapıyor. Gidiyor hatta Avrupa'da 500 tane tüfeği alıp Avrupa'ya yanında götürüyor. Orada bunları Mavzer'e çevirtiyor. Martinleri Mavzer'e çeviriyor. Ve yıl geliyor 1911'e, bu sefer Mahmut Şevket Paşa meclisten diyor ki bana bütçe verin, benim 200 bin tane Mavzer'e ihtiyacım var. Meclis bunun Mahmut Şevket Paşa'nın istediği paranın 1/3'ünü verebiliyor ancak. Bütçemiz bu kadar diyor. Mahmut Şevket Paşa da diyor ki ya bu Bertiye Paşa'nın yaptığı çalışmayı tekrar masanın üstüne çıkarıyor. Diyor ki 200 bin tane Mavzer mermisi atan tüfeği bu şekilde yapacağız. Tabii yani itirazlar da oluyor buna. Çünkü sonuç itibariyle yine sen hani Mavzer mühimmatı atıyorsun ama tüfek yine tek atımlı bir tüfek. Yani şu sorunu giderdin, mühimmat sorununu giderdin. Yani kara barutlu mühimmattan modern dumansız barutlu mühimmata geçtin, eyvallah, ama hala tek atımlı tüfek. Yani onu çözemedin. Ve bu başlıyor bu işlem ve bu gördüğünüz tüfek, şu anda elimde gördüğünüz tüfek, işte bu Muaddel Martini. Yani 7.65 Mavzer mühimmatı atacak şekilde tevil edilmiş Muaddel Martini. Bunun da bir atış videosu olacak. Bunu da araya bir yere koyacağım. En önemli değişikliklerden bir tanesi 11.43'lük mühimmat, bu kara barutlu mühimmat rimli. Yani bunun Türkçesini bilmiyorum, kusura bakmayın.
Şurada rim var arkada, bu çıkıntısı. Mavzer mühimmatında bu yok. O yüzden boş kovanın atılması için burada tırnak sisteminde, yani şunun içindeki tırnak sisteminde bir tadilat yapılması lazım ki onu yapmışlar. Bu arada şöyle bir durum var. Boş kovanı atmakta sıkıntı oluyor. Yani birçok zaman ben burada hani açtığım zaman tırnağımla çekmek zorunda kalıyorum boş kovanı.
Nereye gitti?
Bunu bu tüfeğe has bir sıkıntı sanıyordum ben. Ama anlıyorum ki bu Martinilerde, yani muaddel Martinilerde sık görünen bir durum. Yani bu tırnak tadilatı çok da başarılı olmamış her silahta, en azından anladığımız o yani. Dipçik aşağı yukarı aynı kalmış. Mekanizma aynı, işte içeride dedik bir tadilat var. Tabii bütün ona göre bu mermi değişikliğine göre mermi yuvalarının falan yapılması da var. Şimdi burada tüfeğin orijinal halini görüyorsunuz. Peabody Patent, işte Providence Tool Company, Providence, Rhode Island, pardon Connecticut dedim de Rhode Island'da, Providence, Rhode Island, USA vesaire. Burada da tadilat yapılırken İstanbul Tüfek Fabrikası sene 1328, yani 1910 falan gibi tarih. Ya burada aslında bir ilginç bir şey daha var. Benim dedem Ebu Bekir Efendi imalatı harbiyeci. İmalatı Harbiye'nin okulundan mezun, ustalık okulundan mezun. 14 yaşında girmiş. Girdiği yıl 1909, evet 1909, yani 1327. Bunun tüfeğin tadil edildiği tarihi 1910, 11'de yapılanı da var, 12'de 13'te yapılanları da var. Yani muhtemeldir ki benim öz dedem bu tüfeğin yapılma sırasında belki okulda, çünkü bunlar çıraklık eğitimi gibi giriyor bu çocuklar. Hani yerleri süpürmekten işte artık neler yaptırıyorlarsa o işlerle belki bu imalatın bir parçasıydı. Bilemiyorum. Olabilir, olmayabilir. Evet. Şimdi şurada bir destek parçası var. Biz bunu yıllarca 7.65'lik mühimmatın içeride yarattığı büyük basınç, çünkü demiştik ya, yani 7.65'lik mühimmat daha ufak tefek, daha ince duruyor ama dumansız barutun yarattığı basınç içeride çok daha büyük diye, çok daha güçlü bir barut. Şimdi biz bunu yıllarca bu basınca karşı mekanizma dağılmasın diye atılmış bir destek parçası sanıyorduk. Fakat geçenlerde Otias'ın, yani Otias kim diyeceksiniz? CN Arsenal, bilmiyorum izleyeniniz var mı? İşte bu işin gurusu Otias LeMay. Bütün eski silahları, tüfekleri inceliyorlar. CN Arsenal. Hatta bu tüfekle ilgili bir bölümleri var. 50 dakikalık bir bölüm. Bu tüfekle ilgili başka bir bölümleri var. 50 dakikalık bir başka bölüm. Onların da ekran görüntüsünü falan koyarım buraya. Oradan izleyebilirsiniz. Otias da diyor ki yani ben buna baktım. Burada diyor bir pim değişikliği yapmışlar. Ve orijinal Osmanlı Martinilerin iki tipi var. Tip A ve tip B diyorlar. Burada pimler arasında fark var. Şuradaki pimler. Bu pimleri standart hale getirmek için bu parçaları koymuşlar ki şu anda içinde olan pimi kullanabilsinler diye bir yorum yaptı Otias ki onun yaptığı yoruma güveniyorum. Muhtemelen bu bizim bildiğimizi sandığımız gibi bir destek parçası değil imiş. Yalnızca aynı pimin kullanılmasını sağlamak için konulmuş bir kalınlaştırma parçası imiş. Daha sonra bir başka önemli özellik üst kundak. Üst kundak konuyor tüfeklere. Gördüğünüz gibi burada üst kundak yok. Burada üst kundak var. Bu tabii önemli çünkü tüfekle birkaç kere ateş ettikten sonra büyük bir sıcaklık oluyor burada. Ve asker hani burada tutmakta güçlük çekiyor. Ve o yüzden buraya üst kundak eklemişler. Bir başka şey de burada işte görüyorsunuz orijinal nişangah. Bunu Mauser 1903 modelin nişangahıyla değiştirmişler. Yani burada koydukları nişangah Mauser 1903'ün nişangahı. Bir başka önemli hadise, namlunun dış çapını aynı tutmuşlar. Namlunun dış çapını aynı tutmuşlar. Namlunun dış çapı aynı tutulunca, yani tahmin edebiliyorsunuz, hani şu mermi bu namlu için, bu mermi bu namlu için, namlunun dış çapını aynı tutunca bu namlu çok daha kalın yani ve çok daha ağır. İç çapı daha düşük, dış çapı aynı. Demek ki namlunun et kalınlığı daha fazla ve bu namlu çok daha ağır. Bu tüfek, yani bu Muaddel Martini Ağır bir tüfek ve işin bir de bu tabii Türk Osmanlıların icadı bir durum değil. Yani sıfırdan adamlar gelip de ya biz bu Martini'leri Mavzer'e çevirebilir miyiz diye onların icadı bir durum değil. Bu daha önce İngilizler tarafından yapılmış da bir şey. Çünkü İngilizlerde de yüksek sayıda Martini var. Kara barutlu, tek atımlık işte benzer sıkıntıları var onların da. Onlar da dumansız baruta geçiyor. Onlar 0,303 milimetre mühimmat kullanıyorlar. Onlarda da böyle bir tadilat sistemi var. Onlar da birçok Martini'yi, hatta belki yüz binlerle ifade edilen Martini'yi dumansız barutlu mühimmat atacak şekilde çeviriyorlar. Yani muhtemelen bizimkiler de belki o fikri oradan edindiler. İngilizler yaptı, biz de yapalım dediler. Benim tahminim o. Bir başka önemli konu bu tadilat yapılırken bu mesela namlular, işte parçalar vesaire bunlar Steyr'den alınıyor, Avusturya'dan. Yani bu Mannlicher tüfeklerini yapan Avusturya Steyr firmasından alınıyor. Onlar getiriliyor. Önemli bir konu daha var tabii, bunları konuşuyoruz. İstanbul'da bunlar üretildi. Yani üretim diyorum çünkü çok büyük bir tadilat yapılan tüfeklerdeki. Fakat şunu da unutmamak lazım. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun çelik üretimi yok. Yani neredeyse sıfır. Yani yılda 1000 ton mu ne bir şey değil yani. Yılda 1000 ton hani yani sıfır desek de olur, öyle söyleyeyim. Örnek vermemiz gerekirse Avrupa'nın küçük ülkeleri işte Belçika'ydı, Fransa, yani işte Fransa değil de işte İtalya'ydı. Hadi Fransa'yı da koyalım oraya. Belçika, bunların yıllık çelik üretimi yılda 2 milyon ton, 3 milyon ton, 5 milyon ton o civar. İngiltere'ninki 10-15 milyon ton yıllık. Almanya'nınki yine öyle bir şeyler. İşte şeyinki, Rusya'nınki herhalde 4-5 milyon ton yıllık. Amerika'nınki 90 milyon ton. Yani rakamlar korkunç. Hani Osmanlı İmparatorluğu sıfır gibi bir şey. İlk defa sanayi tipi demir çelik Cumhuriyet döneminde başlıyor. Bu Karabük Demir Çelik Fabrikası 1930'larda Atatürk tarafından temeli atılıyor. İnönü açıyor 1939'da ve 1940'ların sonunda ilk defa 100 bin ton yılda çelik üretmeye başlıyorlar Karabük Demir Çelik'te. Yani demek istediğim şu, hani çelik üretimi yok ülkede yani. Hani yapabileceğin ancak o kadar. Dışarıdan parça alıp işte ülkenin içinde onları tadil edip tüfek yapacaksın vesaire vesaire. Durum böyle.
Evet, deniz dalgasız olmaz. O devrin tüfekleri de süngüsüz olmaz. Gelelim süngülere. Şimdi bu Martini süngüleri ilginç. Kılıç gibi hepsi. Orijinali yatağan tipi süngü. Bunlar yine Amerika'da Providence Tool Company'de üretiliyor. Yatağan tipi süngüler. Şimdi süngünün boyunu fikir vermek için şöyle söyleyeyim size. Süngünün boyu uçtan uca ölçüyorum. 71 santim, hatta 72 santim. Tüfeğin boyu uçtan uça 124 santim. Yani iki süngü boyu tüfeğin boyundan daha uzun. İki süngü boyu 140 küsur santim, tüfeğin boyu 125 santim. 20 santim daha uzun iki süngü boyu. Öyle söyleyeyim. Yani görüyorsunuz ne kadar uzun. Daha sonra bu tüfekler işte muaddel Martini'ye çevrildiği zaman süngülerde de bir modifikasyon yapıyorlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi daha böyle bir ince, daha kısa bir süngüye geçiyorlar ama yani yine o da uzun. Ve tabii bunlar ağır, böyle hani sırf uzun da değil, ağır bir de aynı zamanda. Şuraya bakıyorum. Bu süngünün boyu kısalmış, kaça inmiş? 59 santime inmiş yaklaşık. Yani bir 10 küsur santim kısalmış. Tüfeğin boyu da 115. Yani yine iki süngü boyu yine tüfeğin boyundan uzun. Şimdi fotoğraflara, eski fotoğraflara baktığımız zaman ben bu süngülerin takıldığını pek görmüyorum fotoğraflarda. Yani bir iki tane var ama çok ender. Çünkü yani o kadar ağır ki. Bir de bunu hani tüfeğin ucuna takıyorsun. Yani pek akıl kârı gibi gelmiyor. Zaten bazı fotoğraflarda bir de Martini'lerin bu soket tipi süngüleri var. Bu Martini süngüsü değil ama hani bunu örnek olarak gösteriyorum. Yani bu şiş gibi olan süngülerden. Bu tabii daha çok daha hafif. Fotoğraflarda bunu görüyoruz. Yani bu şiş gibi süngüleri takmışlar. Hatta bazı daha 1890'lardan falan olan fotoğraflarda bu yatağanları da, yatağın süngüleri de böyle kılıç gibi bellerine takmışlar yani. Onları da görüyoruz. Hani dedik ya namlunun çapını değiştirmediler diye. Dış çapını pardon, yani iç çapı tabii değişiyor şeye göre de, mühimmata göre. Onun nedenlerinden bir tanesi de bu süngüyü takmak. Hani bu süngüleri değiştirmemek için hani şu şekil Süngü böyle takılı. Ve de yani tüfek zaten ağır. Yani şimdi bir de iyice böyle eşek ölüsü gibi oluyor. Bir de tabii momenti var yani bu kadar uzun. Hani bu nişan falan da bunu almak zor. Dediğim gibi ben fotoğraflarda pek bu süngülerin takıldığını görmedim. Daha çok soket süngüler var.
Mike, Mike, you want to trade for a minute?
Trade what?
Are you fucking bent these things already?
I should extend one more.